Merhaba sevgili öğrenciler. Beşlerde pazartesi günü din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden sınavımız olacak her sınıfta. Beşlerde öncelikle Allah inancıyla başlıyor. Birinci ünitemizden, ikinci ünitemizden ve üçüncü ünitenin de işlediğimiz yere kadar sorumluyuz. İlk üniteden Allah inancıyla sorumluyuz dedik. Allah vardır, Allah'ın var ve bir olmasıyla ilgili konulara çalışın. Yine aynı şekilde Allah'ın sıfatlarını işledik, yazdırdık. Allah'ın zati ve sıbuti olmak üzere iki sıfatı vardı. Bunların üzerinde durun. İlk ünitenin sonunda İhlas Suresi ve anlamı var. Yine bunlara da çalışın, buna da. İkinci ünitemiz ibadet konusu. İbadet nedir, nasıl ve niçin yapılır? Bunları yazdırdık zaten defterinize. Defterinizde var. Bunların üzerinde durun. İbadetlerle ilgili kavramlar var. Farz, vacip, sünnet. Bunlar ne demek? Hangi örnekleri verebiliriz farz, vacip ve sünnete? Bunlara çalışın. Sonra camiyi tanıyalım kısmı var. Camimizin içinde ve dışında neler bulunuyor? Bunlara bir göz atın, değerlendirin. Dua nedir, niçin ve nasıl yapılır? Bunları da defterinize not tutturdum zaten. Defterinizde var. Nasıl, ne için, neden dua ederiz? Bunlara da bir bakın. Kur'an'dan ve Hazreti Peygamber'den dua örnekleri var. Peygamberimizden ve Kur'an-ı Kerim'den birer tane dua örneği zaten söyledim. Bundan kesin olarak sınavda da çıkacağını söylemiştim zaten size. Sayfa 42'ye bakarsanız göreceksiniz zaten. İkinci ünitemizin sonunda da salih amel ve salih amel kapsamında değerlendirilebilecek davranışlar var. Bunlara da bir göz atın. Salih amel nedir? Hangi yaptığımız davranışlar salih amel kapsamında değerlendirebiliriz? Bunların üzerinde durun. Üçüncü üniteden de işlediğimiz yere kadar sorumluyuz demiştik. Peygamberimizin evliliği, çocukları, yine aynı şekilde Peygamberimizin aile içindeki örnek davranışları nelerdir? Bunları da söyledik zaten. Bunların üzerinde de durun. İkinci olarak ikinci ünitenin sonunda, ibadet konusunun sonunda Rabbena duaları ve anlamları var. Bunlara da çalışın. Yine aynı şekilde sorabilirim. Şimdiden başarılar diliyorum. Kolay gelsin.